TV Malatya ekranlarından iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle sizlerle birlikteyiz. Bingöl'de şehit olan polis memuru Abdullah Bıyık'ın acı haberi Malatya'ya ulaştı. Haberi alan şehidin kız kardeşi sinir krizi geçirdi.
Bingöl'de teröristlerin düzenlediği bombalı saldırıda 6 polis memuru şehit oldu. Şehit olan polislerden 28 yaşındaki Abdullah Bıyık'ın Malatya'da yaşadığı öğrenildi. Uşaklı olan ancak uzun yıllardır Malatya'da oturan aile, oğullarının şehit haberini tatil için gittikleri memleketleri Uşak'ta öğrendi. Emekli hemşire olan anne Şengül Bıyık ve emekli astsubay olan baba Mehmet Ali Bıyık'ın haberi duyar duymaz oğulların cenazesini almak için Bingöl'e gittikleri öğrenildi. Evli ve 1,5 yaşında Mehmet Ali adında bir erkek çocuğu olan şehit polis Abdullah Bıyık'ın Malatya'da oturdukları mahallede ise acı vardı. Çöşnük Mahallesi Kadım Sokağı Türk bayrakları asıldı. Şehidin hemşire olan kız kardeşi abisinin şehadet haberini Malatya'da görev yaptığı hastanede aldı. Vakit kaybetmeden eve giden kız kardeş sinir krizi geçirdi.
Anne babam insin insin. Babam insin. Tutsun şeye koysun.
Bombalı saldırıda şehit düşen polis memuru Abdullah Bıyık'tan geriye birkaç gün önce sosyal paylaşım sitesinden paylaştığı son fotoğrafı kaldı. Şehit polis, İslam'a Keleş dayıma selamlar 64.5 Banaz yazısını yazdığı duvarın önünde çekildiği son fotoğrafıyla baba ocağına selam göndermişti. Bıyık'ın cenazesi ailesinin isteği üzerine Uşak'a gönderildi.
Biz de buradan şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Valilik binasına girmek isteyen Vali Toprak sürekli kapı girişinde yatan köpeği görünce bu köpek kadar sadık olamadılar dedi.
Ülkeye sadakat, millete sadakat, insanlara sadakat, evet. İnsanlara, birbirimize sadakat, güveneceğiz.
Demokrasi nöbetinin tutulduğu hükümet meydanında bulunan ve daha sonra Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'la görüşmek için makamına geçen Vali Mustafa Toprak'ı kapıda bekleyen davetsiz bir misafir vardı.
Günlerdir valilik binası önünde bulunan ve oradan ayrılmayan köpeği gören Vali Toprak, FETÖ'cülere sert bir gönderme yaptı.
Sadakatin örneğidir. Öyle mi efendim? Evet. Sadakat örneği. Her gün ben buradan geliyorum. Ta kokuyu alıyor, şuradan koşuyor ve buraya kadar geliyor. Benden önceki valilerimiz zamanında da böyleydi. Şimdi yine böyle.
Valilik binası girişinde bekleyen köpeği göstererek sadakat çok önemlidir diyen Toprak, işte bu sadakat, ülkeye sadakat, devlete sadakat, insanlara sadakat, birbirimize sadakat, birbirimize güveneceğiz. Sadakatin örneği bu. Ben her gün mesaime geldiğimde aracımı takip ederek ve koşarak buraya kadar geliyor, biz de kendisini besliyoruz. Benden önceki valilerimiz zamanında da böyleymiş. Ülkenin içerisinde bulunup her türlü imkandan faydalanıp ülkeyi başkalarına peşkeş çekecek ihanet başından Amerika'dakinden de bahsediyoruz. Onun uydu, piyon ve uyanlarından da bahsediyoruz. Onun için sadakat bu diyerek Pensilvanya'ya kameralar aracılığıyla mesaj gönderdi. Toprak'ın bu sözleri vatandaştan büyük alkış aldı.
Sadakat.
Bu devlete sadakat gösteriyor.
Beslendiği yuvaya ihanet etmemek.
Evet.
Beslendiği yuvaya ihanet etmemek en güzel örneği budur.
En güzel örnek.
Sadakat ve güveni bırakmayalım. Birbirimize güvenelim inşallah.
Aynen. FETÖ ihanet etti.
Peki. Evet, ihanet, işte ihanet diyoruz.
İşte Sayın Valimiz sadakat unsurunu öne çıkartmanın temelinde de o var.
Onlara onu söylüyorum. Ülkenin içerisinde bulunup da her türlü imkandan faydalanıp ülkeyi başkalarına peşkeş çekecek ihanet başında Lamarka'dakinden de bahsediyoruz.
Hakkımız var övünmeye, coşmaya.
Onun uydu piyon uyarlarından da bahsediyoruz. Onun için evet, sadakat bu.
Bu vatan, bu devlet, bu bayrak bizim.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, Emniyet Müdürü Ömer Urhal'ı ziyaret ederek 15 Temmuz'dan sonra yaşanan gelişmeleri değerlendirerek teşekkür etti.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, beraberindeki İl Başkanı Enver Kiraz, İl Başkan Yardımcısı Übeyt Öksüz'le birlikte Emniyet Müdürü Ömer Urhal'ı ziyaret etti. Ağbaba, 15 Temmuz darbe girişimi sonrası yaşanan gelişmeleri değerlendirerek, Emniyet Müdürümüz 15 Temmuz darbe girişiminin ardından Malatya'da huzurun sağlanmasında çok önemli katkıları oldu. Çeşitli dedikoduları önledi, herhangi bir tatsızlık olmadıysa en çok Emniyet Müdürümüze borçluyuz diyerek teşekkür etti.
67 yaşındaki Ömer Fişenkçi, milli iradeye destek ve demokrasiye sahip çıkmak için Malatya'dan Ankara'ya yürüyerek gidiyor.
Malatyalı eski boksör Ömer Fişenkçi, başkent Ankara'ya yürüyerek gitmek için yola çıktı. Kendisinin de cemaatte bulunduğunu ancak 1987 yılında FETÖ içerisindeki bozuklukları gördüğü için ayrıldığını söyleyen Fişenkçi, elindeki Türk bayrakları eşliğinde Büyükşehir Belediyesi önünden yürüyüşüne başladı.
Merhum Necmettin Erbakan Hoca'nın özel korumalığını yaptım, Milli Görüş Teşkilatı içerisinde büyüyen ve yetişen biriyim diyen Fişenkçi, Allah nasip ederse Malatyalıların sesini duyurmak için yola çıkıyorum. Rahmetli Kamido'nun elinin altında yetişen Küçük Ömer şu anda Malatya için yürüyecek dedi.
Bu paralelcilerin içerisinden bozukluk olduktan sonra sene 1987'de bunların teşkilatlarından ayrılıp ve Malatya'ma hizmet etmek için bazı mücadelelerde bulunmaktayım. Artı Malatya'nın Erbakan Hoca'nın özel korumalarından olup Malatya'ya gelen hocamızın yanında yer alan Milli Görüş Teşkilatı içerisinde büyüyen ve yetişen bir kişi olarak Malatya'mızın elemanlarından biriyim. Ve şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızla, Muhsin Başkanımızla olan bazı diyaloglarımız vardı. Bu diyaloglarımızı Allah nasip ederse Recep Tayyip Sayın Başkanımız olan reisimize iletmek için, Malatya'nın sesini de duyurmak için buradan Malatya'dan yola çıkıyorum. Yaşım 67 ve eski boksörlerden olan Ömer Fişekçi şu anda nasip olursa Malatya Belediyesi önünden hareketimi başlatıp ve milli irade ve demokrasi yürüyüşünü başlatmış bulunmaktayım. Çünkü bizim davamız bir davadır. Öyle ezbere bir dava değildir. Yürüyüşümüz samimi bir yürüyüştür. Başkaları gibi nemzat yürüyüşü yapmıyoruz. Biz özümüz neyse sözümüz odur. Benim Malatya'da tanıyan ve rahmetli Hamido'nun da elinin altında yetişen Küçük Ömer o zaman büyüdü. Şu anda Malatya'nın ikinci Hamido'su olarak bu hareketi başlattırıyorum. Teşekkürler efendim.
Demokrasi nöbeti tutan vatandaşı yalnız bırakmayan Vali Mustafa Toprak'a büyük sevgi gösterisi. Gördüğü ilgi karşısında şaşıran Vali Toprak vatandaşla bol bol sohbet etti.
15 Temmuz akşamından bugüne kadar meydanları hınca hınç dolduran vatandaş milli iradeye sahip çıkıyor. Vatandaşı demokrasi nöbetinde Vali Mustafa Toprak başta olmak üzere milletvekilleri Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, Yeşilyurt ve Battalgazi Belediye Başkanı, siyasi parti il başkanları yalnız bırakmıyor.
Bebeğim nöbete geldi. Bebeğimle nöbete geldi. Resmini çekelim. Çekelim.
Meydanı gezerek sürekli vatandaşla bir araya gelmeye çalışan Vali Toprak, dün akşam da büyük ilgiyle karşılandı. Gördüğü sevgi gösterisi karşısında şaşıran Toprak, kendisiyle fotoğraf çektirmek isteyenleri geri çevirmedi. Vali Toprak, genç yaşlı demeden meydanları dolduran Malatyalılarla uzun uzun sohbet etti.
Niyeti, art niyeti olanlara fırsat vermesin. Amin. Nasıl biliyorsa öyle yapsın. Amin. Milletimizin iradesi, gücü, İhanetler karşısında kalkışma, asilik, terörizmi karşısında yek vücut olarak tüm milletimizin tüm unsurlarıyla birlikte bunların karşısında oldu. Hakikaten bizim Türk milletimizin 80 milyonumuzla birlikte kenetlendiğimizi, ayrılıkları gayrılıkları bırakıp vatanın, ülkemizin, milletimizin bekası söz konusu olduğunda nasıl kenetlendiğimizi dosta, düşmana, herkese gösterdik, öyle mi? Bundan sonra yeltenecekler de bunları dikkate alacaklardır. Allah fırsat vermesin. Aynen. Allah fırsat vermesin. Olumsuzluklara katışanları da Türk Silahlı Kuvvetlerimizi temsil etmediğini ve onların da ayrışması için ve gereği ne ise yapılması için Sayın Cumhurbaşkanımızdan devletimizin tüm kademelerine kadar bir güç birliği içerisinde bunlarla mücadele edildiğini de bilmenizi isteriz. Bu böyle.
Aynen öyle Sayın Valim.
Bin
Aynen, aynen.
yıllık vatanımızda sonsuza dek geldiğimiz gibi de güzellikleri hep birlikte yaşayacağız. Ama şunun farkındayız. Yani bulunduğumuz coğrafya sıkıntılı bir coğrafya. Biz de hayatta, yaşam alanımızda devam ederken aramıza nifak tohumlarının girmesine, provokasyon suretiyle bizi birbirimize düşürmek isteyenlere karşı çok uyanık ve dikkatli olalım. Çünkü bunu o şekilde deneyen hain girişimler onu başaramayacaklarını anlayınca başka yöntemleri deneyecek olabilirler. Ama dikkatli olalım. Yani öyle mi efendim? Sayın Valim. Dikkatli olalım. Hep birlikte dikkatli olacağız canım. Yani bu manada alkış.
Anadolu Ajansı tarafından Dakika Dakika FETÖ'nün darbe girişimi adıyla hazırlanan kitabın dağıtımını Vali Toprak yaptı.
15 Temmuz darbe girişimini konu alan ve Anadolu Ajansı tarafından kısa bir süre içerisinde hazırlanan Dakika Dakika FETÖ'nün Darbe Girişimi adlı kitap büyük ilgi gördü. Darbe girişimi ve sonrasında yaşanan tüm gelişmeleri Anadolu Ajansı muhabirlerinin haber ve fotoğraflarıyla hazırladığı Dakika Dakika FETÖ'nün Darbe Girişimi kitabını Vali Mustafa Toprak demokrasi nöbeti tutan vatandaşa dağıttı. Kısa bir sürede hazırlanan kitabı beğendiğini belirten Vali Toprak, bugün burada hep birlikte kitaplarımızı vatandaşlarımıza dağıttık. Böylesi bir yayınla derlenen haber, görüntü ve fotoğraflarla böylesi acıların geleceğe aktarılması önemlidir dedi.
Yaşadığımız acıları, travmaları kurumsal hafızaya yazılması ve gelecekte bu gibi tehlikeler karşısında ülkemiz, milletimiz, milletimizin iradesinin kenetlenmesi adına ibretlik vesikaları çok hızlı bir şekilde kitaplaştırdı.
Ve bugün burada da hep birlikte vatandaşlarımıza dağıttık. Hakikaten bunlar önemlidir. Onun için Anadolu Ajansımızın böylesi bir yayınla birlikte tüm derlediği haberlerle, görüntülerle, fotoğraflarla böylesi acıları geleceğe, kurumsal hafızaya aktarması önemlidir diye düşünüyoruz. Allah bir kez daha ülkemize bu gibi olumsuzlukları yaşatmasın. Böylesi ülkemizin içinden ya da dışından ihanetleri hiçbir şekilde vermesin ve tüm bu ihanet ve ortaya çıkan kalkışmalar karşısında, terörist ayaklanma ve asilikler karşısında milletimin gücünün, milletimizin iradesinin gücünün ve ülkemizin Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, Başbakanımızdan illerimize kadar milletimizin kenetlenmesiyle birlikte ne gibi bir güç oluştuğunu ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin sinir uçlarıyla oynayanların, ihanet etmek isteyenlerin nasıl bir tepkiyle karşılaşacaklarına da güzel bir hakikaten çalışma oldu. Milletimizin iradesine hiçbir kimsenin, hiçbir gücün, hiçbir terörist varlığın ipotek koyamayacağına ilişkin olarak milletimizin burada da izlediğimiz bu gücü karşısında ben bu gücü ortaya çıkaran milletimize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Meydanları dolduran vatandaş nöbetine devam ediyor. Hükümet meydanında yükselen sesler Obama'dan Fethullah Gülen'i istedi.
Darbe girişiminin ardından meydanlara inen ve darbeye hayır demek için aynı çatı altında toplanan vatandaşın FETÖ tepkisi devam ediyor. Her akşam olduğu gibi dün akşam da vatandaşla beraber hükümet meydanında olan TV Malatya Haber Merkezi kameramanı Selçuk Dönmez'in mikrofonuna önemli açıklamalar yapan Malatyalılar, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama'dan Fethullah Gülen'i istedi. Ayrıca hükümet meydanında kurulan platformda yapılan ilahi dinletisini dinleyenler, gece yarısından sonra da Büyükşehir Belediyesi tarafından çorba ikramı yapıldıktan sonra sabaha kadar nöbet yerinden ayrılmıyor.
Bir kısım asker darbe yapmaya çalıştı.
Evet.
Türkiye'de bugün Malatya'da 7'den 70'e meydanlarda demokrasi nöbeti sürüyor.
Evet. Evet.
Bugün 18. gün size meydanlardasınız. Ne söylemek istersiniz?
Efendim, şu anda o görünen FETÖ denen arkadaşı biz Amerika Birleşik Devletleri'nden istiyoruz. Burada olan, bütün Türkiye'mizde olan şehitlerimizi anıyorum. Bu meydanlar boş kalmayacak. Başkomutanımızın dediği gibi bu meydanlar ne zaman terk edin derse edeceğiz. Ben bir Türk olarak, ben bu bayrağın altında yaşayan bir insan olarak buradan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na sesleniyorum. Ben bir Türk olarak sesleniyorum.
Ve şu sloganı veriyorum. FETÖ'yü bize ver. Başka bir şey istemiyoruz. FETÖ'yü bize ver ki biz bunu soralım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Hesabı sorulsun.
Evet, hesabı sorulacak tabii. Sorulmasını da istiyoruz. Buradan Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'a tek bir sloganla diyorum.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bekliyoruz, destekliyoruz reisi. Allah hayırlı etsin. Bu bir imtihandır. İnşallah iyi geçer bu imtihan. Güzel olur inşallah.
Reise selam, nöbete devam.
18 gündür buradayız. Ölene kadar da buradayız. Tayyip Erdoğan ne zaman derse eve gidin o zaman gideriz yani. Gündüz işe gidiyoruz, sabah 5'e 6'ya kadar burada bekliyoruz.
Meydanlar
Evet, meydanları terk etmiyoruz. Şu an emniyetten herhangi bir ses çıkmadı. Bunların en fazla biriktiği yer de emniyettir. O yüzden tehlikeye karşı burada hazırlıkta bekliyoruz.
Öncelikle Esselamu Aleyküm. Bizi izleyen tüm yurttaşlarımıza saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Bizler Türkiye olarak, Malatya olarak büyük bir sınavdan geçtik. Çünkü biz 15 Haziran'da Türkiye'nin kader anıydı. Bizim kaderimiz Rabbimiz yazmıştı, o günü yazdı. Yalnız biz şöyle bir şey yaptık. Rabbime hamdolsun ki imanımız kuvvetliydi. Biz evde çocuklarımızı kaldırdık, ailemizi kaldırdık ve dedik ki bize ütülü gömlek, pantol ihtiyacımız yok. Ve biz ailemizle helalleşip cihada çıkıyoruz dedik. Ve cihada çıktık. Cumhur Reisimizden de Rabbim bin kere razı olsun. Eğer bu zalimlerin tuzağı varsa Rabbimin tuzakları daha bambaşkadır. Bunların tuzakları başlarına patladı. Rabbim inşallah böyle bir zulüm da bize yaşatmaz. Rabbim bunu şu anki gençlere yaşatanlara, şu yavrucukları görüyorsunuz. Bu yavrucukların suçu neydi? Bu gece vakti bunlar uykularını alması lazım. Ama bu sokaklarda demek ki biz Türk milleti imanlı bir milletiz.
Valla meydanlardan 18 gündür de beraberiz vatandaşlarımızla. Bu bir ülke meselesi, bu bir vatan meselesidir. Kürdü, Laz'ı, Çerkezi, Alevisi, Sünnisi herkes bir oldu, beraber olduk. Bir dünyaya karşı meydan okuyoruz. Bu bir Hilal'la Haçlı seferidir. Onlar bu şekil başlatmıştır.
15 Temmuz'dan beri bu meydanlardayız. Canımızla, şeyimizle, bedenimizle, her şeyimizle biz buradayız. Bu zalimlere meydan vermeyeceğiz. Gerekirse canımızı bilene vereceğiz.
15 Temmuz'dan beri halen yılmadan, yıkılmadan, usanmadan vatan nöbetini tutuyoruz. Tutmaya da devam edeceğiz. Ta ki başkomutanımızın ikinci bir emrine kadar. Ben buradan Amerikan'a seslenmek istiyorum. Ey Amerika diyorum, ya FETÖ ya Türk halkı. Ya FETÖ'nün yanında olacaksın ya da Türk halkının karşısında olacaksın.
Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Başkanı Enver Kiraz, Malatya'da ekmek fiyatlarına zam yapılmasına tepki gösterdi.
Cumhuriyet Halk Partisi Malatya İl Başkanı Enver Kiraz, parti il binasında basın mensuplarına gündeme dair açıklamalarda bulundu. Kiraz konuşmasına Bingöl'de çevik kuvvet polislerini taşıyan zırhlı servis minibüsüne düzenlenen bombalı saldırıda şehit düşen Malatyalı polis memuru Abdullah Bıyık'a Allah'tan rahmet dileyerek başladı.
Tabii maalesef son dönemlerde terör saldırıları da hızla artmaya devam ediyor. 15 Temmuz'da yaşanan bir darbe girişimi vardı. Tabii gündemi genelde bugüne kadarki gündemi o meşgul ediyor ama birçok terör eylemiyle de maalesef karşılaşmaya devam ediyoruz. Son bir hafta içerisinde Malatya'da iki tane şehidimiz oldu. Geçen birkaç gün önce Malatya'da bir asker şehidimizi son yolculuğuna uğurladık. Tabii bugün de Bingöl'deki yine 7 askerimiz şehit olmuştu, polisimiz. O polislerden birisi yine Malatyalı. Tabii Malatya'nın yine şehidi var. Malatyalı yine şehidine ağlıyor. Tabii bu terör olaylarının da bir an önce son bulması gerekiyor. Biz her fırsatta ifade ediyoruz. Terör kimden, nereden gelirse gelsin bir insanlık suçudur ve bütün insanlar tarafından şiddetle lanetlenmelidir. Ve biz de terörü her terör eylemi gerçekleştiğinde lanetlemeye devam ediyoruz. Tabii sadece lanetlemeyle olmuyor. Çünkü gerçekten analar gözyaşı dökmeye, şehitler gelmeye, kan dökülmeye devam ediyor. Bir an önce bunun önüne geçilmesi noktasında da hepimizin ciddi adımlar atması gerekiyor. Özellikle iktidarın da bu konuda ciddi adımlar mutlaka ortaya koyması gerekiyor. Ben bugüne kadar şehit olan bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, milletimize başsağlığı diliyorum. Tekrar son şehidimize de, polisimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün Malatyalılara da başsağlığı diliyorum.
Konuşmasında Malatya'da ekmeğe yapılan zammı da değerlendiren Kiraz, bu şu zam gerçekten çok yüksek bir zam olarak görünüyor. Bu zammın da önümüzdeki günlerde vatandaşlarımıza çok kötü yansıyacağını ifade edebiliriz dedi.
Tabii 15 Temmuz'dan sonra demin ifade ettim. Gündemimiz darbe teşebbüsü ve onunla ilgili mücadele. Dolayısıyla farklı konulara çok değinemiyoruz. Siyasette de çok değinemiyoruz. Ama bu süre içerisinde birçok değinmemiz gereken konu da gelişiyor. Hem terör eylemleri hem hayatımıza giren ciddi zamlar var bu süre içerisinde. Tabii ekmeğe en son yapılmış olan bir zam var ki gerçekten çok yüksek Bir zam olarak görünüyor ve bu zamın da önümüzdeki günlerde vatandaşlarımızın sırtına zulüm olarak artık yansıyacağını çok net bir şekilde ifade edebiliriz. Burada insanların çok tartışamadığı, çok konuşamadığı bir dönemde böyle bir zamı yapmak da vicdani değil diye düşünüyorum. Çünkü bir tarafta memura, işçiye %3, %4 zam veriyorsun. Ekmeğe bir anda %25 zam yapıyorsun. Şimdi böyle bir şey kabul edilemez. İnsanların en temel ihtiyaç malzemesi ekmek. Dolayısıyla 4 kişilik bir aileyi düşündüğümüzde ve asgari ücretli bir aileyi düşündüğümüzde, hatta asgari ücretin altında çalışan insanları düşündüğümüzde gerçekten asgari ücretin 1/3'ünü ekmeğe vermek durumunda aylık. Böyle bir tabii durum gerçekten insanları çok büyük sıkıntıya sokacak. Tabii sadece ekmekle ilgili değil, temel ihtiyaç malzemelerimizin, temel gıda maddelerimizin birçoğuna bu dönemde zamlar geliyor. Bu zamların da insanların bir başka konuya endekslenmişken bundan faydalanıp yapılmış olmasını kabul etmiyoruz. Dolayısıyla ulaşım ücretleri...
Hakkari ve Şırnak'ın isminin değiştirilmesi, Cizre ve Yüksekova'nın ise il olmasıyla ilgili hazırlanan yasa tasarısı meclise sunuldu.
Hakkari ve Şırnak il olmaktan çıkarılıyor, Cizre ve Yüksekova ise il oluyor. Hakkari'nin adının Çölemerik, Şırnak'ın isminin ise Nuh olarak değiştirileceği bildirildi. İllerin isimlerinin değiştirilmesiyle ilgili hazırlanan yasa tasarısı meclise sunuldu. İlçe haline getirilmesi önerilen Hakkari'nin eski adı Kürtçe Colemerg'den gelen Çölemerik'ti. Yeni düzenleme meclisten geçerse Hakkari yine eski adını alacak. Yine il haline getirilen Şırnak'ın eski adı da Nuh'un şehri anlamına gelen Şehri Nuh'tu.
Malatya Adıyaman Karayolu'nda otomobilin takla atması sonucu 4 kişi yaralandı.
Kaza Malatya Adıyaman Karayolu'nun 15. kilometresinde meydana geldi. Malatya istikametinden Adıyaman istikametine giden MK idaresindeki 44 NH 541 plakalı otomobil yolun mucurlu olmasından dolayı kontrolden çıkarak takla attı. Kazada sürücü MK ile birlikte aynı araçta bulunan GÇ, ZÇ, GÇ yaralandı. Olay yerine gelen 112 sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar Malatya Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürdürülüyor.
Akpınar Mahallesi'nde çıkan yangın korkuttu, iş hanında çıkan yangını itfaiye güçlükle söndürdü.
Yangın Akpınar Mahallesi Aslantepe Caddesi üzerindeki bir iş anında meydana geldi. Elektrik kontağından çıktığı ileri sürülen yangın sonrası alevler 5 katlı iş anına kısa sürede yayıldı. Çevredeki vatandaşlar durumu fark edince hemen itfaiye ekiplerine haber verdiler. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri 3 saat süren çalışmanın ardından yangını tamamen kontrol altına aldı.
Polis ekiplerinin çevrede güvenlik önlemi aldığı yangında can kaybı yaşanmaması herkese rahat bir nefes aldırttı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.
TV Malatya Haber Merkezi tarafından hazırlanan bir ana haber bülteninin daha sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.